Mustafa! Komandir, Mustafa yaşır komandir.
Mustafa!
Komandir, icazə ver kardeşimi getirim komandir.
Geride kal!
Yok komandir, kardeşimi elə bıraka bilmərəm. Mustafa, gözlə kardeşim.
Rüstem!
Çırpınırdın Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına. Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına.
Aferin askerim.
Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Türkün şanlı bayrağını Turan elə asacağız. Türkün şanlı bayrağını Turan elə asacağız. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asacağız.
Biz iki gözden akan tek damla yaşız. Biz sırt sırta vermiş tek gövdeyiz. O zor günlerde can yoldaşımıza canı gönülden destek olduk. Karabağ Türk'ün bayrağını diken Azerbaycan halkını, Azerbaycan ordusunu kutluyoruz. Erciyes Anadolu Holding.